Konferans Ligi ikinci eleme turu rövanşında Başakşehir ile Cherno More karşı karşıya geldi. Başakşehir Fatih Terim Stadyumunda oynanan müsabaka, ev sahibinin dört ila sıfırlık üstünlüğüyle sonuçlandı. Başakşehir'e galibiyeti getiren golleri on yedinci dakikada Brnic, otuz bir dakikada Crespo, otuz altıncı dakikada da Costa ve sekseninci dakikada Operi kaydetti. Bu sonucun ardından toplam skorda beş ila sıfırlık üstünlük yakalayan Başakşehir, Konferans Ligi'nde üç eleme turuna yükseldi. Maçtan dakikalar, dokuzuncu dakikada da Costa'nın pasında sol kanatta topla buluşan Brnic, Meşin yuvarlağı Crespo'ya aktardı. Portekizli oyuncunun ceza yayı gerisinden ortasında da Costa'nın penaltı noktası civarından yaptığı kafa vuruşunda Meşin yuvarlak üstten out'a çıktı. on yedinci dakikada Başakşehir öne geçti. Yusuf Sarı'nın sağ kanattan ortasında altı pas çizgisi önünde topa kafa vuran Brnic, fileleri havalandırdı, bir ila sıfır. yirmi üçüncü dakikada sol kanattan ceza sahasına giren Panayotov'un içeriye çevirdiği pasta arka direkte bulunan Stefano, vuruşunu yaptı. Crespo'ya çarpan Meşin yuvarlağı yine önünde bulan Stefanov'un şutunda top üstten out'a gitti. otuz birinci dakikada Başakşehir durumu iki ila sıfır yaptı. Da Costa'nın pasında topla buluşan Yusuf Sarı, ceza sahası içi sağ çaprazından şutunu çıkardı. Crespo, kaleciden dönen topu altı pas içinde tamamladı, iki ila sıfır virgül otuz altı. Dakikada turuncu lacivertli takım, farkı üçe çıkardı. Ban'ın pasında topla buluşan Crespo, Meşin yuvarlığı bekletmeden savunma arkasına sarkan da Costa'ya aktardı. Bu oyuncunun altı pas çizgisi önünden yaptığı vuruşta top ağlarla buluştu, üç ila sıfır. altmış birinci dakikada Sidney'in pasında topla buluşan Pedro, ceza sahası içi sağ çaprazından şutunu çekti. Kaleci Muhammed Şengezer'den seken topu Başakşehir savunması uzaklaştırdı. altmış dördüncü dakikada sol kanatta topla buluşan Sidney, Onur Bulut'u çalımladıktan sonra ceza sahası dışı sol çaprazdan şutunu çekti. Meşin yuvarlak, az farkla out'a gitti, sekseninci dakikada Başakşehir farkı dörte çıkardı. Kemen'in kullandığı kornerde arka direkte bulunan Operi, yaptığı kafa vuruşuyla topu ağlarla buluşturdu, dört ila sıfır. seksen beşinci dakikada Operi'nin sol taraftan ortasında penaltı noktası civarında bulunan Kemen'in kafa vuruşunda top yandan out'a çıktı. Başakşehir, karşılaşmayı dört sıfır kazandı.